Yam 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 yam.
Bugün arkadaşlarımızla çocuklar ne yapacak zaten?
Yaramaz çocuklar bir. Ve yaramazlık yapacak işte.
Evet, başlasın. Kardeşim neden bir top? Neden telefonu almadı bize? Doğru mu?
Canım istemedik ya.
Ben istemiştim, bizi vermedi.
Evet doğru.
Of ya, sıkıldım ben toptan sen.
Yaramazlık yapalım.
Olur. Babam saatler uyuyor. Doğru.
Hayır uyumuyor ki. Oturuyor ki. Biz de gizlice yaparız. Kapıyı kırdık fark etmemiştir inşallah. Hem ya çok iyi ya.
Topu kırmıştık, top aldım geri. Ben 2 tane top almıştım.
Neyse.
100.000 tane top aldım ben.
Tamam.
Sınırsız ama. Ne yapsak, kapıyı kırdık.
Tamam yok. Şimdi de evi yok edelim.
Abarttın sen de.
Ya sıkıldı mı? Sıkılmamış mıydın yoksa?
Bekle, sandalye alacağım. Yukarı vurma.
Tamam. Ne oluyor ya?
Deprem.
Neyse depremdir. Bir şey olmaz depreme.
Benim deprem özel gücüm var. Koyma.
Ne gücü?
Deprem özel gücü. Babacığım bir sevgi
Kapan çekelim. Heh ya çok iyi ya.
Çökünsene.
Çökmeyeceğim.
Ben öyle biz de çökünmeyiz. Sonunda öğrendik ya. Silah saklıyormuşsun.
Yok ya, buna oyuncak silah.
Bakma. Ne?
Ben yaptım.
Sen işte.
Kakamı yaptım.
<laughs> İyi, açalım.
Sen kullan, siz bilmezsiniz kullanmayı.
Öyle, bazıları bilebilir ama. Doğru mu?
Ama biz bilmiyoruz kullanmayı. Hiç öğretmedik çünkü.
Ya nasıl kullandınız öyleyse?
Kullanmadım. Ben kullanmadım ki kardeşim. Yiyeceğim.
Evi yıktı. Ev yıkılıyor. Ev. Babacığım ev yıkılıyor.
Ne yapayım ya?
Kardeşim biz çok silah kullanıyoruz.
Kardeşim yeni ev almışız. Ne güzel.
Arkadaşlar.
Yam yam yam.
Kardeşim bu yatalım mı burada?
Tamam da ipsiz ev.
Küçük mi? Aa, kapı kilitledin.
Çünkü girmeyin diye.
Öbür yer var ki. Bir de
Yok. Orası görünmezden yapıldı.
hadi gidelim olur mu? Oh.
Tamam.
Kafam. Huye, huye.
Huye huye.
Oh, çatıda geleyim arkadaşlar. Ben de makas var. Bunu kesme.
Tamam hadi gidelim. Ama oluyor. Hatta bir şey depremde.
Ben minicik deprem oluyor. Teplak teplak attım. Kuyucu. O kafam. Sakın zıplama. Aa, ne yaptın? Yazıklar olsun.
Ne yapayım?
Arkamıza dönelim mi?
Tamam.
Arkadaşlar bu kağıt oluyor.
Yam yam yam.
Yedi. Evi kırmış değil.
Bebe biz.
Aynı ev aldık.
Hayır evi kırmadınız. Ben tamir ettim.
Neden bu gitmiyor? Görmezlikmiş. Giydim eve.
Ne yaptınız?
Sadece cam süper.
Bu camlar 150 milyon. Milyar.
O baktın sonrası.
Evet milyar.
Küçük.
2 milyon.
Biz yapmadık. Onu da kendi yıkıldı.
30 milyar.
Onu biz yapmadık.
2. Siz de bahsetmiyorum. Sizi hiç sevmiyorum yani.
Şey mi? Al.
10 milyar. Milyar.
Ne yapayım?
1 milyar.
Bence biz evden çıkalım. Bence olur.
Siz yaptınız.
Atıyorsan ya.
Kardeşim nükleer bomba atalım mı?
Abart.
Oyuncak. Oyuncak nükleer bomba.
Yok açmayalım.
Niye?
Akşam oldu.
Bir de bak ben.
Fiş açtı. Neden evi düzeltmiyorsun hala?
Çok iyi.
Süper.
Çok iyiyim ben. Çok rahatım.
2 trilyar. 10 trilyar.
Arkadaşlar koyuyorum. Bu olsun, işi olsun. İki bu.
Beni kurtarın. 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 Ne oluyor? Evet ben kardeş bebeğim. Mucuk.
Hemen koyuyorum adımı. Bu olsun.
Ha buldum adamı ya.
Yok.
Baba buldum ya babayı.
Arkadaşlar seçiyor Efe. Kim olsun? Bu.
Evet. <laughs> Recep İvedik.
Neden sen evlilik oldun?
Ben Recep İvedik'tim zaten. Körüm ben körüm.
Hadi koydum ışığı.
Hala körüm.
Ama bu.
Hiç çıkmadım zaten. Göbeğime bakın ya.
Evden çıkacağım mı?
Evet çıkmaya çalışıyorum zaten.
Çıkma bence. Ev hep kayboluyor.
Çıkacağım işte.
Gidince ha tabii oldu. Dur.
Körüm ben.
Şimdi
Heh. Recep İvedik, Recep İvedik.
Silah verirsen olur mu? Eski evimizde bunu aldım ben.
Kullanmayı bilmiyorsunuz değil mi?
Ay canım. Bir tuş var.
Biz
Tuş, ona basma.
Basmayın. Bu tuş çünkü su tabancasıdır.
İyi, al. Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Sen iğne atma iğne.
Ninesi.
Arkana iğne. Atmıyor. Atıyor.
Köpek! Köpek!
Aa, bu şuraya geldim. Bak. Bunu silahı bırakmak istiyorum. Bıraktım. Yeni silah fark ettim ben. Onu yapacağım, tamam?
Ne silah?
Bunu alıyorsun. Bunu koyuyorsun. Bu tabanca hangisiyle bu oluyorsun? Hı? Sen biliyorsun kardeşim. Doğru mu? Yaptık. Çık.
Ama bir tane var.
Önemli değil. Hadi. Ya. Bye bye.
Dur dur dur.
Ne?
Abone like atmayı unutmayın böyle videoların için. Hadi bay bay.
İkinci bölüm için de kat. Hadi.
2, 3 like ve bir tane abone.
Zaten çok 18 abone olmuş.
Nasıl?
Bilmiyorum abone olmuş. Çok
Lütfen abone olun. Hadi bay bay.
Bye bye.
Mert abone olun. Unutmayın. Bay bay.
Bekleyin. Şifremiz ne söyleyelim?
Yaramazlık.
Evet. Hemen de konuşma.
Bay bay.
Bye bye. Silah yaz.
Abone like.
Ama da kendine silah yazın. Bye bye.